Mevlana'nın böyle suikast falan düzenledip öldürttükleri var mı hocam?
Yok, yok adam oğlunu öldürdü diyorum ya. Oğlunu öldürdü. Oğlunu niye öldürdü? Moğollara itaat etmediği için. Oğlu mürtet, oğlunu mürtet addetti. Oğlunun cenaze namazını kılmadı.
Oo.
Bakın Sadreddin Konevi'nin dostlarından birisi vardı. Taceddin Kaşi. Bu e, tüccardı, kervan işletirdi. Mesela o Moğol askerlerini gönderdi, Taceddin Kaşi'yi öldürttürdü. Adamın malını, servetini de yağma ettirdi. Moğol askerleri arasında paylaştı. Kendisi de onlardan pay aldı.
Gaz, gasıp yani.
Gasip, tabii. Bunun gibi daha birçok olaylar var yani. Bir tane değil.
Peki hocam ben bir tane duymuştum sizden. Birine, biri geliyor diyor ki Me- Mevlana'ya ya Moğollar bana ilişmesin, o da bir mektup veriyor eline. Al bunu götür diyor.
Evet.
Götür. Nedir hocam onun aslı?
Ha, onun aslı şu. Birisi çok şeymiş, siyakat bilen bir adammış. Gelmiş Celaleddin Rumi'ye demiş ben siyakat ilmini biliyorum. Siyakat ilmi muhasebe ilmi demektir. Siyakat ilmini çok iyi bilen bir adamım. Sen Moğollara yakınsın. Moğollarla benim aramda aracı ol da bana bir görev versinler diyor. Celaleddin Rumi de ona bir yazı yazıyor. Yazıyı da o dönemde usuldür. Mataranın altına sıkıştırıyorlar. Diyor bu yazıyı götür e, falan Moğol emirine. O sana hemen bir iş verir. Sana siyakat ilmiyle ilgili bir iş verir, bir görev verir. Adam da götürüyor o mektubu Moğol Noyan'a veriyor. Noyan Moğolların e, öncü kuvvetlerinin komutanlarına denir. Adam götürüyor o yazıyı Moğol Noyan'ına veriyor. Moğol Noyan da o mektubu açtırıyor, okuyor. Adamı hemen orada idam ediyor.